Çizmelerinin gıcırtısı bile beni o.
Sana mı bunun fiyakası? Fiyakası batsın.
Şu kornaya bassan ya.
Yardım edeyim Hamza amca.
Sağ ol evladım. Vasfiye, bizim hanım. Sen tut şunu.
Ne bunlar?
Pikapla televizyon. Sen istedin ya gülüm.
Sen zahmet etme, ben taşırım.
Olsun olsun. Şuraya koyalım. Allah razı olsun. Emin Bey oğlum bizim Burhan'ın minibüsünü almış. Köye de yerleşti. Bize kahve yapsana.
Zahmet olmasın.
Ne zahmeti. Otursana. Vasfiye bir tanedir.
Allah bağışlasın.
Bana kaderimin bir oyunu mu bu? Aldı sevdiğimi, verdi zulümü. Dünyaya doymadan... Ah! Git bulaşma bana.
Vasfiye! Hiç insaf yok mu sende kız?
Sende çok var da.
Ben yanmışım kız. İki yıl öldüm senin hasretinden.
Yalanın batsın, hasretimdenmiş.
Ne işin var seni sevmesem buralarda?
Kim bilir ne işlerin vardır. Hadi git o pavyon karılarına.
Al o halde sen de beni vur. Hadi vur. Vur!
Ben sevdiğime bıçak çekmem akılsız Emin.
Demek seviyorsun beni.
Geliyorum. Ne işin var burada?
Kocanın böbrek sancısı tuttu, hastaneye götürdüm. Bu gece pek gelemez. Haber vereyim dedim. Merak edersin.
İyi. Sağ ol, güle güle.
Kaç gündür hasretim sana kız.
Emin burada olmaz.
Daha ileride olur ha?
Ya bir gören olduysa?
Olmadı gecenin bu saatinde.
Orospu çocuğu!
Geçmiş olsun amca.
Sağ ol evlat.
Hayrola Hamza abi, bu saatte?
Böbrek sancım tuttu gene. Hastaneye gittim, iğne vurdular. Yat dediler ya, Vasfiye merak eder.
Haklısın, insanın böyle güzel bir karısı olursa.
Sövdürme bana lan.